Tabi bu meselemizde asıl dayanak, biz bunu her zaman söylüyoruz bu meselelerimizde. Asıl dayanak nedir? Asıl dayanak vahiydir. Yani selefin fehmi ışığında Allah'ın kitabı ve Resulünün sünnetidir. Asıl dayanak bizim için. Diğer kimselerin görüşleri ise asıl delil değil, bilakis nedir? Tabir sayısı kendisi hakkında delil getirilmeye muhtaçtır. Yani Allah ve Resulünün sözü delildir. Diğer kimselerin sözleri ise bırakın asıl delil olmayı, bilakis kendileri hakkında delil getirilmeye muhtaç sözlerdir. Allah ve Resulünün sözü dışındaki sözler. O zaman asıl olarak tabir sayısı ne? Bizi bağlayan Allah'ın kitabı, Resulünün sünneti ve sahabenin nedir? İcmasıdır. O yüzden İmam Ahmed de ne diyor? El icma'u icma'u sahabeti ve men ba'dehum teb'un lehum. İcma sahabenin icmasıdır. Onlardan sonra gelenler ise onlara tabidirler. Mesela İbn-i Recep Zeylu Tabakatil Hanabile'de bunu zikreder. İcma sahabenin icmasıdır. Sahabelerden sonra gelenler ise onlara, yani sahabelere tabidirler. Yani şayet sahabeden bir mesele hakkında icma sabit olmuş ise ondan sonra hiç kimsenin sözü, yani hiçbir söz ne? Hiçbir söz muteber değildir. İtibar alınmaz. Onlardan sonra hiç kimsenin başka bir söz söyleme hakkı yoktur. İsterse bu kimse tabiinlerin en büyüğü veya İslam imamlarının en büyüğü olsun. Hiçbir şey ifade etmez. Sahabenin icması bilindikten sonra, icması munakid olduktan sonra, icması mustakir olduktan sonra mesele bitmiştir, kat'i sonuca bağlanmıştır. Düğüm atılıp rafa kaldırılmıştır ve kıyamete kadar öyle devam eder o hüküm. İşte bu sebeple yani sahabelerin sözlerinin önemi bu kadar büyük olunca gerek hocanın veya alim olmak isteyenlerin, fakih olmak isteyenlerin, müfessir olmak isteyenlerin vesaire sahabelerin sözlerine, görüşlerinin ne olduğuna çok itina göstermesi gerekir. Çok fazla itina göstermesi gerekir. Sahabelerin yani sözlerine oldukça vakıf olması gerekir. Çünkü sahabeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muradını, kasıtlarını anlamaya en yakın olan kimselerdi. İndirileni en net şekilde gören, yani o anki duruma şahit olan, o anki durumu ve vurut sebeplerini, yani o nasların geliş sebeplerini en iyi bilip belleyen kimselerdi. Ancak yani sahabeler kendi aralarında ihtilaf etmişlerse işte o zaman o işte ne vardır? Bir genişlik vardır. O zaman iş basittir. Genişlik vardır. Diğer bir tabirle selefin veya sahabelerin fıkhi meselelerindeki ihtilafı, fıkhi meselelerdeki güçlü ihtilafı bu ümmet için nedir? Bir genişliktir ve bir rahmettir. O yüzden bakın kardeşler, önemli bir malumat vereyim size burada. İshak İbn-i Behlul el-Enbari. Bu Kitabul İhtilaf, yani Türkçesiyle İhtilaf kitabı adında bir eser telif ediyor.
Bu eseri telif edince İmam Ahmet kendisine diyor ki Semmihi kitabes sa'a. Onu sen diyor genişlik kitabı. Şimdi bu Türkçe'de çok oturmuyor da genişlik kitabı ne? Yani ümmete genişlik ifade eden kitap diye isimlendir. Görüyor musunuz? Subhanallah. Yani selefin meseleleri ne kadar böyle basiretli bir şekilde anladığını. Kitab-ül İhtilaf yazıyor orada. Selefin ihtilaflarını, fıkhi meselelerdeki ihtilaflarını toplayan bir eser yazıyor, görüşlerini. İmam Ahmet de diyor ki onu sen diyor genişlik bir kitabı. Neden? Yani ne yapıyor İmam Ahmet burada? İhtilafın bu ümmet için bir genişlik olduğunu ifade ediyor. El-Kadi'nin mesela Tabakatul Hanabilesine baktığınızda mesela bunu görürsünüz İmam Ahmet'in bu sözünü.